Günaydın. Bugün Ankara'da ikinci gün. Dün bir tane öğrenci yurdunda kaldık gece. Hijyen kurallarına pek uyulmadığı için birazcık huylandım yani. Ama ilk defa da yurtta kaldım. Bu da bir tecrübedir, deneyimdir sonuçta. Bugün de Hamamönü'ne gideceğiz. Hamamönü'nde kahvaltı meşhurmuş. Bir de oralar güzelmiş falan. Müzeler varmış. Oraya gideceğiz. Şimdi saat 9'a 20 var. 20 yok. 25 var. <laughs> Ne değiştirdi bu hayatınızda? Söyler misiniz yorumlarda lütfen. Böyle gidiyoruz hadi.
<laughs> Alo, ne habersin? Böyle bir ses çıkaran telefonlar vardı. Onları hatırlattı bana. Ulus Cebeci Çankaya. Kardeşleriz kankaya. Bize her yol Paris değil. Da bize her yer Ankara. Bu arada biz Ankara'da gezilecek bütün yerleri yürüdük herhalde. İlk başta Hacı Bayram'a gittik ya, orada Kızılay Meydanı zaten onun dibiydi. Ay, Ulus Meydanı. Ulus'ta biraz dolaştık. Sonra metroya bindik. Orada metroya bindik. Oradan Kızılay'a geçtik. Kızılay'dan Çankaya'ya kadar, Kuğulu Park'a kadar yine yürüdük. Kuğulu Park'tan Seymenlere çıktık, yine yürüdük. Seymenler'den Kızılay'a kadar yine yürüdük. Yani yürünür aslında. Yürümeyi seviyorsanız ama çok yorulabilirsiniz. <laughs> Dün biz 25.000 adım falan atmışız herhalde. Ben yürümeyi çok severim. Arkadaşlarım da sevdikleri için beraber yürüdük hep. Şimdi yine yürüyoruz. Hamamönü'ne. Kaldığımız yurtta şeydeydi işte, Kızılay'da bir yerde. Yürünüyor yine. Hani 20 dakika yol gösteriyor. Yürürüz dedik. Yürüyoruz. Böyle. Ha, bu arada az önce yanlış yola saptık. Geri dönüyoruz şu an.
Ben burs alırken anneme böyle yemek falan ısmarlardım. Şey derdi, of ya keşke evde yeseydik, paramız cebimizde kalsın.
Evet. Kedi geldi ama sakin.
Please. Please gitsin buradan. Kediler. Kediler sizden hoşlanmıyorum. <gasps> Git. Git. Pis pis mi? Böyle bir şey dizi film izleyeceksin, cipsini falan koyarsın ya. Ben de ilk 5 dakika biter mesela. <laughs> Sanki kaçırıyorlar. Asla öyle keyif yapa yapa uzun uzadıya öyle yiyemem. Kahvaltıcı bize kahvaltınızın hakkını vermişsiniz dedi. <laughs> Çünkü bütün her şeyi sıyırmışız.
Şimdi nereye gidiyor? Neydi? Ulucanlar mıydı adı? Ha?
Neydi?
Ulucanlar mıydı?
Ulucanlar Cezaevi.
Tamam.
Ulucanlar Cezaevi.
Ulucanlar Cezaevi Müzesi'ne gideceğiz. Orayı da gezeriz beraber. Sonra da bakalım nereye gideceğiz. Tam planlı değiliz şu anda. Ben de söylemeyi unuttum. Hani Eye of the Tiger diye bir şarkı var ya, onun şöyle bir kısmı var. Nı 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 rı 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 var ya. O kısmı ben eskiden, hatta hala bazen söylüyorum. Şöyle söyledim. Kulu Park rı rı rı. <laughs> Kulu Park'la ilgili tek anım bu. Ben onu anlatmayı unuttum. Düşüncelerinden dolayı hapse atılan yazarlar, şairler, sanatçılar.
Yazar, şair, ressam, siyasetçi. Onlar kalmış burada.
Ve 2006 yılında da müze olmuş. Hadi bakalım.
Resmen bir cezaevindeyiz şu anda. Koridorlar ne kadar dar ve duvarlar çok yüksek. Yani şurada yürürken insanın nefesi daralıyor yani. Bir de gök gürlüyor, şimşek çakıyor şu an. Tuhaf bir duygusu varmış buranın yani. Duvarları hiç ellememeleri benim çok hoşuma gitti.
Evet. Direkt burayı çıkmış simya taşımış.
Her şey aynen.
Simya taşınca burayı da müze yapmış. 1928'den beri
Buraya girelim, gelin. Ay bismillahirrahmanirrahim. O kadar korktum ki. Nereden giriyorum? Ya açın kapıyı bağırıyor çocuklar. Ya benim şu an buraya girmeye yüreğim el vermedi. Çok... Ah, tüylerim diken diken şu anda. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed. Sesleri duyuyor musunuz? Şu anda. Mesela. Tövbe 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 tövbe. Yani çok acayip duygu yüklü bir yer yani. İnanılmaz.
Yani hiçbir şey olmasa bile, yani burada suçlu olmasam bile bu seslerden insan gerçekten akıl sağlığını kaybedebilir. Yani şurada dolaşırken bile ben kulaklarımı kapattım yani duymamak için. Duyuyorsunuz değil mi? Allah'ım çok korkunç gerçekten. Çok korkunç. Burada peki bir şey söyleyeceğim. Gardiyanların buradaki psikolojisi nasıl yani? Yani nasıl dayanabiliyorsun bu kadar sese? Hani filmlerde görüyoruz ya çok rahat olanlar var ya. Nasıl bir insan bunlara?
Kanıksamışlar.
Evet. Yani buna nasıl alışılır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Gerçekten korkunç yani. Allah'ım sen koru ya Rabbi.
İşkence dönemleri de var ya burada.
Buradan da girilebiliyormuş işte demek. Burada ne var? Ha, buradan şey girilmiyor. Buraya çok duygusal diyorlardı ya, ben anladım yani neden öyle söylendiğini. Bu kadar gerçekçi olduğunu bilmiyordum. Sadece hani yaşananlar var ve hani fotoğraflar falan. Tabii ki onlar da duygusal ama bu kadar gerçekçi bir şey yaşayacağımı düşünmüyordum. O koridora ben tek başıma giremedim. <laughs> Kızları bekliyorum. Çok korktum gerçekten. Yani buraya gelmeseydim gerçekten üzülürmüşüm yani. İyi ki geldim. Buraya araya koyabildiğimiz için çok şanslı, mutlu hissediyorum gerçekten. Şu pencereden hala o sesler geliyor. Dinleyin. Allah'ım. Burası ne? Aa, mutfak. Tuvalet. Tuvalet ama şey. Mutfak da burada. Kapılar böyle açık değildi değil mi? Gerçi olabilir.
Girişte şey varmış, idam edilen odalar. Şeyde gördüm, harita var şurada. Ha, film ve belgesel izleme salonu diyor.
Orada beklesin şimdi.
İnanılmaz gerçekçi yapmışlar. Sanki gerçek biri var gibi geliyor. Korkuyorum.
Burası birinci kısım bitti. İkinci kısma gireceğiz. Evet ya. Ya inanılmaz duygusal yükü ağır bir müze. O kadar yer gezdik. Biri bana dese ki Ankara'ya gelince nereyi gezeyim, burayı söylerim.
Direkt burası öyle.
Direkt burayı söylerim. Hiçbir yere gitmeyin, direkt buraya gelin derim.
Evet, buraya yarım gün bir gününü verirsin ya.
Evet. Yani mektuplar, fotoğraflar, o koğuşlar. Evet okunur. Her şey tek tek incelenir yani. Kesinlikle böyle derim ben. Ulucanlar cezaevine gelin derim.
Ankara değil, Anıtkabir'i de aradan çıkarmış olduk. Yetişemeyeceğiz diye telaş ettik ama yetiştik. Benim trenime 1 saat kaldı. Kızlar benden 2 saat sonra gidecek. Ay 1 saat sonra gidecekler. Yani onlarınki ne 2 saat kaldı. Artık gezecek bir yer yok.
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 Kanalımıza abone olun.
<laughs> Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel bir Ankara gezisiydi.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Doğru söylüyorlar. Güzel bir geziydi. Teşekkür ederim yoldaşlığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Her zaman. <laughs> Evet. Ne dedim? İzlediğiniz için teşekkür ederim dedim mi?
Demedim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir gezi videosunda görüşmek üzere.
Bir sonraki macera.
Hoşçakalın.